Deprem e, herhalde beş nokta şiddetinde olmuş, biraz etkiliydi. Dükkandaydık arkadaşlar. İşte abi e, mallar falan, raflar sallandı. Biz de korktuk. Dükkanı kapattık acil. Çıktık işte, şimdi eve gideceğiz. Hayırlısı abi, inşallah kimse bir şey olmamıştır. Ki vallahi Allah yardım etsin. İnşallah bir şey olmamıştır abi ya. Allah yar ve yardımcımız olsun.